What's your talent?
I can read minds.
No, you can't.
Herkese selam. Nasılsınız, ne yapıyorsunuz? Ben uzun zamandır sürekli karşıma çıkan Wednesday editleriyle uğraşıyorum. Mutlaka sizin de karşınıza çıkmıştır. Peki bu dizi de nereden çıktı? Ve neden ürkütücü duruyor? İşte tüm bu gizemleri ve fark etmediğiniz onlarca detayı bu videoda açıklayacağız. Seveceğinize çok eminim. Ama ondan önce bu şekilde film ve dizi gizemleri devam etsin diyorsanız lütfen videoyu beğenin. Bu arada beş yüz bin için çok az kaldı. Destek olursanız yapacağımız o sürprizi de açıklayacağız. Ve son olarak katıl üyelerimize de teşekkürler. Siz de özel ayrıcalıklar için kanalımıza katılabilirsiniz. Tüm bunları yaptıysanız Wednesday'in korkulu gizemleri için hazır mısınız?
The only person who gets to torture my brother is me.
Dizi, tuhaf bir akademide eğitim gören Wednesday'in arkadaşlık ilişkileri ve çözmekte olduğu büyük cinayet gizemlerini anlatıyor. seksen beş ülkede en çok izlenen Netflix dizisi oldu.
Me make a million other excuses, but I'm not gonna stop.
Ve Stranger Things'i bile geçti. Wednesday, pardon bu Wednesday değil. Ah işte bu. Wednesday, renkleri sevmeyen, tamamen siyah giyinip nadiren gülümseyen sadist bir kız. Ayrıca korkutucu görünüşüyle de herkesin ilgisini toplamayı başardı. Kimler Wednesday'i seviyor bir görelim.
Dizi boyunca göz kırpmadı. Şaka değil. Wednesday'i canlandıran Jenna Ortega bir röportajında dizi boyunca göz kırpmamaya çalıştığını ve bunun gerçekten de zor olduğunu söyledi. Çok iyi gerçekten. Dikkatli izlerseniz gerçekten de çok az göz kırpıyor. Göz kırpmadan dayanabilmek zor bir şey ve o da bunu başarılı bir şekilde yapmış. Dizideki detaylar. Dizide Nevermore'a giderken duraklatırsanız arabanın plakasında Addams ailesinin soyadları olan Addams yazdığını fark edersiniz. Wednesday her zaman uyurken sanki bir tabutun içindeymiş gibi kollarını kavuşturarak uyuyor. Bu Wednesday'in gerçekten psikopat bir kişiliğinin olduğunu kanıtlıyor bence. Ama bu haliyle daha ilgi çekici ve hoş. Ve dizinin sonunda Wednesday'e tehdit mesajları atan o bilinmeyen numara kimdi sizce? Teorileriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Wednesday Addams ailesi ilk Scooby-Doo çizgi filminde görünmüştür. O zaman da oldukça eskiydi.
I forgot to tell you, Cleopatra.
There it is again.
What could it be?
A flapping sound.
Sonrasında ise filmi.
They're creepy and they're kooky.
May I have the salt?
What do we say?
Now. Scabs. Are they made from real Girl Scouts?
Ve iki ayrı animasyonu yapıldı.
Elin ölü balık gibi soğuk yermiş.
Çok değişik.
Pugsley, hepsini bitirme. Beyefendiye de biraz kalsın.
Hadi sana iyi dersler şekerim. Kötü çocuk ol.
Ah, tıpkı çocuk hapishanesi.
Bu da ki.
Guaranteed to make you look like you haven't slept in years.
What's your talent?
I can read minds.
No, you can't.
Yes, I can.
What's your name?
Wednesday. What's yours?
I don't want to tell you.
Hello, Peggy.
Sizce hangisi daha iyi? Eskisi mi, şimdiki mi?
Bu animasyonlarda şimdiki dizisiyle oldukça çok gönderme var.
They couldn't even spring for real pig's blood. It's only pain.
Addams ailesindeki ilk Wednesday'in dizideki Mary'nin olduğunu biliyor muydunuz? O olması ilginç gerçekten. Ve bayağı değişmiş. Bir diğer gönderme ise parmak şıklatması. İlk filmdeki jenerikte parmak şıklatıyorlar. Ve dizide de buna gönderme yapılmış. Ve ok atma sahneleri. Gördüğünüz gibi her iki filmde de ok atma sahneleri var.
At least I'm not an elitist snob.
Bence bu da güzel bir gönderme olmuş. Ya sizce? Introdaki gizemler. Dizinin başındaki jeneriği atlamadan izlemişseniz bu detayları görmüş olmanız gerekir. Örneğin baştaki daktilo, Wednesday'in kullandığı daktiloyu temsil ediyor ve cello'yu bıçakla çalması da aslında yine Wednesday'in bir hobisi. Yani ona gönderme yapılmış. Ayrıca örümcek de var. Bu örümcek de Xavier'ın çizdiği canlanan örümceğe gönderme oluyor. Ve Wednesday'in kaldığı odanın camının örümcek ağına benzemesi de buna dahil. Peki siz bunları fark etmiş miydiniz? İkonik dansın sırrı. Yüzlerce edit yapılan bu dans sahnesinde Wednesday kendine özgü olan dansını sergiliyor ve herkes şaşırarak ona bakıyor. Wednesday'i canlandıran Jenna Ortega'nın söylediğine göre dansın koreografisini tamamen kendisi tasarlamış. Çok başarılı olmadığını söylese de bence gayet iyi iş çıkarmış. Peki siz bu farklı ve ilginç dansı beğendiniz mi? Wednesday'in yapımcısı Ölü Gelin, Charlie'nin Çikolata Fabrikası, Alice Harikalar Diyarında, Batman gibi birçok ünlü filmin yapımcısı olan Tim Burton'dır. Sizce yaptığı bu filmler arasında en iyisi hangisiydi? Bence Wednesday. Sen de yoruma yaz. Ayrıca dizinin gördüğü büyük ilgi ve son sahneden de anladığımız kadarıyla dizinin ikinci sezonu büyük ihtimalle gelecek. Onun için de sabırsızlanıyorum gerçekten. İkinci sezonun da gizemli detaylarını istiyorsanız videoyu beğenmeyi sakın unutmayın. otuz bin beğeni de devamı gelecek. Dizi hakkında ne düşünüyorsunuz? Ve favori karakteriniz kim? Benimki Enid. Siz de yorumlara yazın bakalım. Başka hangi dizi ve filmlerin gizemlerini istiyorsunuz? Videoya otuz bin like gelirse eğer devamı gelecek. Bu yüzden abone olmayı ve beğenmeyi sakın unutmayın. Sıkılıyorsanız yaptığımız etkinliklere katılmak için Discord sunucumuza da gelebilirsiniz. Ve tabii ki diğer sosyal medyalardan da bizi takip ettiyseniz. Son olarak oyun kanalımız Oyun Camiası'nı da yüz bin yapabilir miyiz artık? Abone olanlara kurabiye veriyoruz. Tüm bunları yapan canım takipçilerim. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın, bilgili kalın.